Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen sene Yıldıray Altun kardeşimize ziyarete gelmiştik. Geçen sene ile bu sene arasındaki farkları göreceğiz. Neler elde edilmiş, neler kaybetmiş. Hem bunları görsel olarak da göstereceğiz. Umarım beğenirsiniz. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Fikirlerinizi de yorum olarak da yazabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Merhaba Toprak.
Merhaba. Geçen sene ile bu sene arasındaki farkları bize anlatır mısın?
Ya ister istemez kuşlarda bir miktar değişim yaptık. Gençler, kadro gençleştirdik. Gaga yapısı olsun, kafa yapısı olsun. İskelet yapısını düzelttik. İster istemez biliyorsun bunlar dipsiz bir kuyu. Ne kadar uğraşsan o kadar güzelini bulursun.
Peki bize bunlar görsel olarak da gösterebilir misin?
Tabii ki her halükarda. Örneğin mesela gümüşte aranan özellik şunlardır.
Maşallah.
Gümüşte aranan özellik şunlardır.
Şöyle alayım.
Hatta bu, bu senen yavrusu bu.
Şöyle bir sinekli gümüş.
Bu senen yavrusu bu.
Daha yeni erkek oldu, yeni eş oldu. Geçen sene ile bu senenin arasındaki fark.
Sene
Bu da daha yeni erkek, kırmızı. Şöyle göstereyim. Gayet başarılı bir kuş olmuş. Pet kırmızı dediğimiz renk değil mi?
tabii şimdi tabiri caizse herkes kafa yapısına bakabilir, şu burun kısmına bakabilirsin. Dolduruyor.
Geçen sene ile bu sene arasındaki kat ettiğin yol.
Çok fark var. Çok fark var. Hatta şu <clears throat> iskelet yapısına bak. Bacak yapılarına.
Emeğine sağlık.
Kuşumuz yeni bir yaşına girdi. İlk sezon yavrusu bu. Çakal olacak bu kuşumuz. Kanatlardan aklaşmaya başladı. Erkek adayı bu. Hatta bunun ben size yuva kardeşini getireyim.
Maşallah.
Bu da yeni yeme düştü. Düz kırmızı.
Düz de veriyor, çakal da veriyor sanırım.
Tabi düz de veriyor, çakal da veriyor. Bunlar yedi veren. Ben size. Ataları da bunlar. Şu da ayrıca boz diye hitap edilen. Bu da bir kancık adayı. Genç bir dişimiz bu. Bu da bebek. Daha çelenk yok.
Bir çakalda aranacak özelliğin hepsi bunda bana göre. Bana soracak olursam bunun üstüne benim gözümde kuş çıkmaz. Şu kümeste.
Çatıya, çatıya bırakabilir misin?
İskelet yapısına bakabilirsin. Baba bu. Kırmızının atası. Yavrusunu göstereyim sana. Gümüş. Sağ olsun bunlar çerezi yaratan eserleri. Yine bunlar var. Zeytinlerimiz var. Zeytinler var. Şimdiden kuşlar kafa yapısına bak. Enseden doldurmuş geliyor.
Kuş sizin için ne ifade eder?
Kuş benim için çok şey ifade eder. Büyük bir hastalıktır. Bu vazgeçilmez bir hobidir bu. Bunun tarifi olmaz. Geçen sefer de konuşmuştuk. Bin tane arkadaşa bedeldir benim gözümde. Stresimi atıyor. İşten geldim akşam bunları açtım mı? Bir yem vermem, uğraşmam, sularına bakmam, yavrulara bakmam. Bana yetiyor. Bütün gün stresimi atıyor. Günün vermiş olduğu bütün stresin hepsini alıyor. Ve büyük bir mutluluk veriyor. Çocuklarımdan sonra bana en büyük mutluluğu veren bu kuşlardır. Çocuklarımdan sonra bana en büyük mutluluğu veren bunlardır. Vazgeç.